Sayın Mahmut Celadet Gaydalı'nın. Buyurun Sayın Gaydalı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, partim ve grubumun adına görüşülmekte olan üç yüz seksen bir sıra sayılı kanun teklifinin dördüncü maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, dördüncü maddeyle petrol sektöründe araştırma, arama ve üretim faaliyetlerinde çalışan emekçilerin gece yedi buçuk saatten fazla çalıştırılmasının önü açılmaktadır. İş kanununu işinize geldiği gibi esnetmek ve ortadan kaldırmak için kanuni düzenlemeler yapıyorsunuz. Sondaj faaliyetlerinin tümü kırsal alanda, açık havada, değişik iklim şartlarında yapılmaktadır. Fiziksel olarak çok ağır bir iştir. Çalışma saatlerinde yapılan bilimsel araştırma akıl ve mantıkla sekizer saatlik üç vardiya veya on ikişer saatlik iki vardiya olarak kabul görmüştür. Zor ve ağır olan çalışma şartları kişilerin konsantrasyonunu, dikkatini ve performansını etkilemektedir. Bunun için de çalışma saatlerini özenle seçmek gerekmektedir. Aksi takdirde kulede bulunan yüksek basınç ve ağır malzemelerin kullanımı dikkatsizlik yüzünden kazalara sebebiyet verebilir. İşte İSİG Meclisi'nin iki bin yirmi iki yılının ilk on bir ayı için tespit ettiği iş cinayeti sayısı bin altı yüz elli sekizdir. Bu yüzden işçilerin bilhassa kritik noktalarda görevli olanların sekiz saatten fazla çalıştırılmaması gerekir. Siz şimdi gerekçenizde tam güne yakın çalışmaktan bahsetmişsiniz. Herhalde bakkal dükkanı gibi vanaları kapatıp işte mesai bitti, yarın devam ederiz veya sondajı durdurup devam edeceğiz diye düşünüyorsunuz. Petrol sektörü dinamik bir çalışma sahasıdır. Günün yirmi dört saati çalışma ve emek ister. Bir kere sondaj faaliyetleri tam güne yakın değil, yedi gün yirmi dört saat non-stop, yani hiç durmadan çalışılması gereken bir iştir. Bakıldığı zaman sondaj işlerinin en kısa sürede bitirilmesi ve kuyu muhafaza borularının, casinglerin emniyetle indirilmesi gerekmektedir. Bekleme durumunda ise kuyu yıkılması, matkap üzerine döküntü olması, gaz girişi olabilir ve bu durumda kuyu kaybedilebilir. Diğer yandan olası risklerden en kötüsü de insanlar burada hayatını kaybedebilirler. Aldığınız bu kararlar sonucunda da kaza diyerek geçiştiremezsiniz veya işin fıtratında var demeniz mümkün değildir. Siz bu maddeyle iş kazalarına ve iş cinayetlerine davetiye çıkartıyorsunuz. Çünkü tehlikeli ve yoğun çalışması gereken iş için bir de işçilerin yorgunluğunu bilerek, isteyerek çalıştırmaya devam ettirilmesinin adı cinayet olur.
Bu madde, bu madde ile çalışma saatlerinin ucu açık bir şekilde işverenin inisiyatifine bırakıyorsunuz. İş programlarında vardiyalar iki hafta çalıştırılıp iki hafta dinlenme periyodu ile hazırlanması gerekir. Genel uygulama pratiği de kırk yıldır bu şekildedir. Kurumsallaşmış büyük petrol şirketlerinde emekçiler üç vardiya sistemiyle çalıştırılmaktadır. Benim de mühendislik kariyerimin yarısı petrol sahasında çalışarak geçti. Benim çalıştığım dönemlerde vardiya saatleri bile özenle seçilmişti. Bu da insanların biyolojik saatlerini en az rahatsız edecek şekilde olan sekiz on altı, on altı yirmi dört, yirmi dört sekiz vardiyalarıydı. İki hafta çalıştıktan sonra iki hafta dinlenme izni verilirdi. Küçük firmalarda ise kullanılan küçük kuleler ki bunlar workover kuleleridir, genelde kuyu bakım onarım işi yaparlar. İki vardiya on iki saat ile çalıştırılırlar. Burada da firma işçilerle sözleşme maddelerine bunu koyar ama fazla mesai parası ödemez. Emeklilik için hak talep ettiklerinde de hiç kale alınmazlar. Keşke fazla mesaisi gasp edilen emekçilerin haklarını savunmak için bir madde getirseydiniz. yirmi yıllık iktidarınız boyunca burada hazırlanan torbalarla hep sermaye sahiplerinin torbasını doldurdunuz. Bu meclis, yani halkın meclisi, halk için değil, halka rağmen kararlar alarak toplumu açlığa ve sefalete terk etmiştir. yirmi yıldır işçinin, emekçinin hakkını sermayeye karşı savunan tek bir kanun çıkardınız mı? Hayır. Gelin yol yakınken bu maddeyi torbadan çıkarın. Ne demiş Yunus Emre? Olsun be aldırma, yaradan
Tamamlayın sözlerinizi.
Olsun be aldırma, yaradan yardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı, her şeyin bir vakti vardır. İktidar sahiplerine bir Çerkes sözünü de hatırlatacağım. Selin götüreceği kişi suyun sesini duymazmış. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.